Çok soğuk, dondum. Ay ya biz bu evi topraktan yaptık arkadaş. Nasıl rüzgar alıyor bu ev ya? Lan ana, benim yatağımın kafa kısmını kırmışlar. Ulan kim yaptı bunu ya? Arkadaşlar hepinize günaydın. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Biz hala fakiriz arkadaşlar. Sakar'a bakın. Ana, sadece kafası görünüyor la. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Fakirlikten sanırım bacağını ve kolunu sattı. Ulan Sakar, ben seni uyandırmasını bilirim şimdi. Şurayı kıralım. Aha.
Ne oluyor ya? Benim kafam niye üşüyor?
<laughs> Kafası şöyle. <laughs> Günaydın Keltoş.
Yeter be. Günaydın günaydın. Benim kafam niye üşüyor ya?
Bilmiyorum, baksana bizim kafa yerlerimizi kırmışlar. Soğuk geliyor. Senin de kafan gözüküyordu sadece.
Ya bu ne ya, Allah Allah. Kapat şuraya bir şey ya. Kafam üşüdü benim.
<laughs> Hadi hadi kalk. Elini yüzünü yıka. E- eşyalarını al, çalışmaya gideceğiz. Hadi yürü bakalım.
Nerede yıkayacağım elimi yüzümü?
Nerede yıkayacaksın? Ee, git zengin Mahmut'un tuvaletini kullan gel. İzin vermiyor mu sana?
Ben dereye gidiyorum. Yok izin vermiyor. Ben dereye gidiyorum. Elimi yüzümü yıkayacağım.
İyi hadi git dereye git de elini yüzünü yıka. Ben de şu eşyalarımı alayım bari. Şöyle küreğimi alayım, kazmamı. Şu zırhlarımı da giyeyim. Hiç paramız yok ya. Arkadaşlar şu kaldığımız eve bakar mısınız? Çöp kutumuzu bile gittik hırsızlık yaparak aldık ya. Tabii kötü bir şey, siz yapmayın. Biz köyde oyunda olduğumuz için yaptık. Şöyle şunları giyeyim. Tamam. Sakar nereye gitti acaba?
Abi sizi yıkayın.
Aa, zengin Mahmut da burada. Bak bak köyü geziyor. Ulan zengin Mahmut, bir gün ben de senin gibi zengin olacağım. Bekle sen. Hadi Sakar şu oduncuya gidip çalışalım ya. İki saattir seni bekliyorum ha.
Aldım abi, geldim geldim.
Hadi yürü, baltanı aldın mı?
Ee aldım bak.
İyi hadi yürü bakalım. Allah'ım inşallah oduncu Mahmut iyi para verir bugün. Kolay gelsin oduncu Mahmut.
Oo hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ya biz odun kesmek istiyoruz da yine para lazım bize.
Oo tamam tamam tabii para vereceğim lan sizlere. Benim de para ihtiyacım var. on iki tane odun kırın, bir, bir dolar verem.
Allah Allah, on iki tane odun kıracağım, bir dolar para alacağım. bir dolara da sadece hamburger alabiliyoruz ya.
Eyvallah abi ya. Neyse ben çalışmaya gidiyorum.
Şöyle yapalım Sakar, sen odun kırmaya başla, ben gideyim biraz çöpleri gezeyim.
Tamam.
Ne yapalım arkadaşlar, Sakar çalışa dursun. Biz de o sıra çöp tenekelerini kurcalayalım. Bakalım köylüler ne atmış. Kağıt atmışlar, kömür atmış, plastik atmışlar. Şunları toplayalım şöyle. Bu Mahmut'un evi tamam. Şu zengin Mahmut'a bakalım. Köylü Mahmut. Ha, bu bayağı kağıt atmış. Bunları toplayalım şöyle. Tamam. Bu ev de tamam. Şurada da bir ev var. Bununki yeşil. İnşallah bundan güzel şeyler çıkar. Açalım. Ya bu ne ya? Herkes aynı çöpleri atıyor tenekeye ya. Neyse. Şuradan gidelim. E, bu da aynı. E, bıktım ama ya. Neyse şuradaki hurdacı Mahmut'a gideyim bari. Hurdacı Mahmut bunlara para veriyor arkadaşlar. Hurdacı Mahmut kolay gelsin.
Ana hoş geldin la.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sana biraz hurda getirdim.
Ana hoş getirdim var. Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel hurdaları alıyorum böyle paraya çeviriyorum la ben.
Bu ne ya? on tane plastik verirsem bir T bir dolar veriyormuş. on iki tane plastiğe de bir dolar. Tamam Mahmut, bekle, tüm köyü gezip geliyorum, tamam mı?
Ana bekliyorum, hadi hadi hadi. Pahalandı vallahi hurdalar.
Beni bu hale düşürenler utansın ya. Şunları toplayayım arkadaşlar şöyle. Tamam. En azından birazcık para kazanayım ki akşama yemek paramız falan çıksın. Şunları da toplayayım şöyle, tamam. Aa, oduncuya gidip çalışacağım. Of ya, of ya. Ula hayat. Arkadaşlar bu arada videoyu izleyenler şu an size söylüyorum. Eğer zengin olmamızı istiyorsanız Lütfen like tuşuna basın arkadaşlar. Hadi bekliyorum hepinizi. Bak hala basmayanlar var ya. Ya fakir olmamı bu kadar mı istiyorsunuz ya? Lütfen like tuşuna basın. Hadi doktor ailesi gücünüzü gösterin. Buradaki çöpü atlamışız. Yo, bunu almışım. Şunu aldım. Son bir tane daha ev kaldı galiba. Şunu aldık mı? Ha, bunu almamışız. Tamam. Sakar da odun kırsın. Ben de gideyim şu hurdacıya şunları satayım. Tamam. Şöyle iki, üç. üç dolar kağıttan aldık. Çok güzel. Oo, dört dolar da kömürden aldık. Plastikten ne kadar alacağız bakalım. Şöyle toplayalım. Oo, toplam on dolarım oldu. Yes be, yes be. Görüşürüz hurdacı Mahmut. Arkadaşlar şunun yanından ayrılalım. Şimdi Sakar bebeğin yanına gideceğim. Bakalım o ne yapmış. Ana zengin Mahmut'a bak, blok koymuş, üstünde köyü izliyor. Arkasında deste deste para çaşıyor. Arkana dön de bir çalayım paralarını. <laughs> Şu tipine bak ya. Ana Sakar yok. Ha, Sakar odun kırıyor hala. Sakar ne oldu baltana ya?
Bilmiyorum, kırıldı bu kadar topladım.
Bakayım ne kadar toplamışsın. Oo, bayağı toplamışsın Sakar. Gel bakayım ne kadar para yapıyor. Ben çöpleri karıştırdım.
Bilmiyorum ki valla.
on dolar topladım biliyor musun?
Ee, bak bakalım benden kaç tane geliyor.
Bakalım. Odundan kaç tane toplamış Sakar? iki dolar, üç dolar, dört dolar, beş, altı, yedi, sekiz dolar toplamışsın Sakar.
Eyvallah, ne yapayım, baltam kırıldı, baltam yok.
Al bakalım. Al bu balta da benden sana hediye olsun. Ben bugün bayağı fazla kazandım. Sakar'dan üç dolar fazla kazandık arkadaşlar.
Tamam.
Hadi Sakar yürü gidip yemek alalım.
Hani baltadan biraz daha kırmayayım ben odun.
Ya yürü, kahvaltı bile etmedik fakirlikten. Karnımız konuşuyor resmen ya. Guk guk ediyor. <laughs> Bilmem valla.
Hadi gidelim, ne yiyeceğiz?
Geçen hamburger yedik bir dolardı. Bu sefer de gözleme falan yiyebiliriz. Belki ne bileyim işte börek falan yiyebiliriz.
Eli kuruştu. Eli kuruştu.
iki lira olmuş bu gözlemenin tanesi.
Oo, hamburgerden pahalı, hamburger yiyek o zaman.
Sakar bir şey diyeceğim. Bu zengin Mahmut ne yapmaya çalışıyor burada?
Ben ne bileyim vallahi, tip tip bize bakıyor.
Ee,
Oğlum yürü git lan, vallahi bak döverim ha seni.
Sakar sus ya sus. Bay doktor bana bak.
Senin ne işin var burada? Anam ne oluyor la?
Sen bugün çok çalıştın he.
Ya çok çalışmadık aslında. Azıcık çalıştık ama çok para kazandık bugün. Çok şanslıyız.
Ne kadar kazandın?
<laughs> on dolar kazandım toplamda bak.
on dolar mı?
Evet. Sakar'da sekiz dolar kazandı.
Ee, ben onu bir dakikada kazanıyorum.
Ee bak bizim paramız var.
<laughs> Ee.
Bir dakikada mı kazanıyorsun? Ne satıyorsun ki bir dakikada kazanıyorsun ya?
Vallahi ben bir şeylerle uğraşıyorum. Boş ver de siz bugün çok çalıştınız he.
Ne satıyor ya, yalan ya, ben inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum Sakar. Kesin yalan söylüyor bize bu var ya.
Bak sana bir şey diyeceğim, bak orada bir tane köylü var böyle kadına mı benziyordu ne? Sana bakıyor ha.
Ha nerede?
He orada orada bak, orada orada bak, şunun arkasında.
Ya Sakar kandırma Mahmut'u ya. <laughs> Elmas bloğunu çalmaya çalışıyor. Sakar, iron kazmamız yok. Kıramazsın.
Ya of ya.
<laughs> Ya Mahmut kusura bakma, Sakar birazcık şaka yapmaya çalışıyor da. Ha ne oldu, ne diyeceksin bize?
Bay doktor siz bugün çok çalıştığınız için sizi bir günlüğüne zengin hayatı yaşatacağım.
Bize bir gününe zengin hayatı mı yaşatacaksın? Ya yürü git Mahmut işine ya. Yapacak başka şaka bulamadın mı? Gözünü seveyim ya.
Yok vallahi üstünüzü çıkartın gidiyoruz.
E yaşayalım. Yaşayalım yaşayalım.
Üstümüzü niye çıkarıyoruz ya?
Lan yürü git lan, yok bana istemiyorum ben.
E böyle mi gideceksiniz zengin mekandan? Çıkartın şunları ya.
Bizim çıkartmam üşüyorum
Ben de çıkartmam, üşüyorum, hava soğuk zaten, evde ısıtıcı yok. Kalorifer yok, elektrik yok, hiçbir şey yok evde.
Kıyafet ver.
Ben size elmas set vereyim o zaman.
Elmas set mi vereceğim bize? Olur vallahi giyerim. Sakar sen de giy.
Dur dur. İlk önce ver. İlk önce ver. Bana ne, ben çıkartmam,
Aynen.
Tamam al veriyorum.
üşüyorum.
Önce ver ondan sonra. Oha veriyor lan. Oha veriyor.
Sakar sana da altından veriyorum. Al bakayım Sakar.
Ver ver ver.
<laughs> Sakar'a niye altından veriyorsun da bana elmastan veriyor?
O altın çocuk olsun. Sen elmas adam ol.
Oo, altın daha güzel görünüyor.
Arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Yürü git. Elmas daha güzel. Parlıyor oğlum ben bir kere.
Neyse beni takip edin hadi gelin.
E nereye gidiyoruz şimdi?
Ya gel. Allah Allah.
Ne ya?
Birisinin
Ya?
Ono.
evine gidiyoruz. Zengin hayatı yaşayacaksınız.
Yoksa şu yukarıdaki eve mi götürüyorsun bizi?
He, oraya götüreceğim.
Oha Sakar. Şu yukarıdaki eve bak, dağın üstüne yapmışlar. Adamlar uzaydan şey çekiyor, uydu falan kurmuşlar.
Aa zombi var, ben gitmem.
Ne zombisi Sakar? <gasps> Allah, mutant zombi. Ee, Mahmut ee, bir
Ben gitmem.
Ha.
saniye. Sakar gel gel. Bu zırhlarla bize bir şey yapamazlar herhalde ya.
Abi büyük büyük kocaman.
Arkadaşlar vallahi bu fakirlikten kurtulup zengin hayat yaşamayı o kadar çok istiyorum ki. Bıktım artık ya. Şöyle durun bakayım.
Ama bir gün ha. Fazla beslenme.
Bir gün mü?
He. Akıllı durursan bir hafta.
Olsun.
Tamam ben bu kıyafetleri çalarım ki.
Olsun, bir gün de yeter. Bu ne ya? Buradan mı gidiliyor buraya?
He, buradan çıkacağız. Normalde ben arabayla çıkıyorum buraya.
Ana polis falan da var. Polis ne alaka?
Ne polisi Sakar, bunlar özel koruma. Minyonlar bile korumacılık yapıyor. Şuna bak.
Aa uzaylı.
Oh. Astronot onlar Sakar, uzaylı değil. Adamlar uzaya bile çıkıyor. Porsche bak Sakar, bembeyaz lan. Oha paralara bak.
Bu Polis mi?
Arkana bak Sakar.
Ben Tofaş'tan başka bir şey bilmiyor.
Elleşmeyin.
Şuraya bak, şuraya bak. Arkadaşlar.
Allah para var var. Her yerde para var.
Bu kadar parayı ne yapıyorsun Mahmut sen ya? Şuna bakın arkadaşlar.
Oy. Bu paralar benim değil ki.
Çalamıyoruz mu bir tanesini?
Oha her yer kamera. Her yere kamera koymuşlar. Güvenliklere bak Sakar.
Abi bu ne ya? Şu bu ne bu ne bu ne abi?
Hangisine ya?
Bu bu.
Harbiden ha Mahmut, bu mutant zombi ne? Bu da mı korumacılık yapıyor sana?
Eğer bu eve yanlış izinsiz girenleri öldürüyor, ham yapıyor.
Sakar iyi ki de gelmemişiz bu eve. Ben sana söylemiştim. Geçen dedi ki arkadaşlar Sakar, abi yukarıda ev var gidip soyalım dedi. Ben dedim olmaz dedim. Günah dedim. İyi ki gelmemişiz, yoksa öldürürdü bizi şunlar herhalde. Ulan Sakar.
Bekleyin ben böyle evin bir gizli geçidini bırak dur la, ben soyacağım ben.
Dur bakayım dur ya, bir günlüğüne zengin olacağız işte.
Bay doktor içeriye gel.
Dur bakalım.
Geliyorum. Kapıyı da örteyim.
Oo. Aa, aa.
<laughs>
Supra!
Ne oluyor şimdi Mahmut burada? Hiçbir eşyan yok. Bu nasıl zenginlik ya?
Sen iki ile üçüncü katı gör, gel gel.
iki ile üçüncü kat mı?
<laughs>
Supra!
Burada bilgisayar var. Oha Sakar oyun oynamayı bırak ya. Bak PlayStation oynamaya çalışıyor. Supra'ya bakın arkadaşlar. Aa balık var. Oha altından kafes yapmışlar kuşa. Sakar yukarı bak.
Aa, Play, PlayStation beş.
Sakar yukarı bak, yukarı.
Anne kuş nerede?
İçinde görmüyor musun Sakar? Kuşa bile altından kafes yapmışlar. Ulan para sizde.
Aa.
E Mahmut başka ne var?
Bu ev benim değil ki zaten. Neyse sonra söylerim. <laughs>
Nasıl ev senin değil ya? Burada buzdolabı var. Bulaşık makinesi falan var. Şöyle yukarı doğru çıkalım arkadaşlar.
Para var, para var, gel.
Oha her yer sandık. Altın külçelerine bak.
Doktor şunların içine bak bakalım. İçlerine bak şunların hepsinin.
Coca-Cola şeyi yapmışlar. Bu var ya Sakar'ın hayali arkadaşlar. A V M'lerde falan var ya.
Ağzıma dur, Ağzımı da yiyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Sakar bin dolara satarım sana
Sakar.
He.
bunu.
Sakin ol ya. O kadar da demedik. Şuradaki sandıklarda ne var?
Tamam ya.
Bu ne lan? Şaka mı bu?
Ellemeyin.
Paralara bak. Abo paralara bak.
Ellemeyin.
Mahmut bu kadar parayı ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar şu...
Ee, bir şeyler yapıyoruz ya, zaten paralar benim değil.
Oha devam ediyor. Şu çok pahalı bir şey ha. Sakar. Şu sandık var ya. Şuna bakın arkadaşlar, her yere sandık koymuşlar. Ulan bu kadar para nereden geliyor acaba? Çok merak ettim şu an. O manzaraya bak. Keltoş gelsene ya buraya. Arkadaşlar baksanıza.
Abi aşağı işte.
Köy gözüküyor. E, aşağı mı düştün bakayım bir? Yo. Arkadaşlar şuna bakın, köy gözüküyor. Bizim evde gözüküyormuş. Sonunda gördüm evi. Oha bizim evde bir delik daha oluşmuş. Neyse ona bakarız.
Nasıl oluşmuş?
Bilmiyorum valla.
Bay Doktor.
Bakalım ben de ben de bakalım.
E Mahmut bu kadar mı şimdi?
Bundakini kim kim çaldı?
Ben çalmadım.
Sakar koy lan.
Sakar bak çalma filan yapma, koy şunu yerine ya.
Of ya.
Hadi gelin üst kata çıkalım.
Üst kat mı? İki kat değil mi burası ya?
Burası da uçak yerimiz.
Oha arkadaşlar burada bile koruma koymuşlar. Bunlar gözükmüyor uzaktan.
Abi. Abi dur dur abi abi abi.
Buraya bak. Efendim Sakar.
Ben bu uçağı kullanmayı biliyorum. Kullandırayım mı?
Sakar uçağı kullanmayı biliyorsun da Mahmut'ta anahtarıdır büyük bir ihtimal.
Anahtarsız ki bu tahta.
Mahmut bu anahtarla mı çalışıyor yoksa direkt çalışıyor mu?
Direkt çalışıyor. Sakar çok mu sürmek istiyorsun la?
Bence Sakar sürmesin. Sakar sürerse köyde patlayabilir. Bak ben sana söyleyeyim Mahmut.
Hayır hayır ben sürürüm ben sürürüm.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Mahmut bu uydu çalışıyor mu? Allah!
Tabii çalış.
Aşağı düştüm lan yanlışlıkla. Neyse gelmişken şu astronotlara bakayım. Kolay gelsin astronotlar. Bunlar uzaya da gidiyor arkadaşlar herhalde ara sıra. Porsche'ları var, paraları var, her şeyleri var bunların ya.
Abi yukarı gel, uçak süreceğim.
Tamam geliyorum geliyorum dur. Kapının girişini bile bulamıyorum. Ev o kadar büyük ki. Şuradan giriş yapacağız galiba. Tamam. Mahmut nerede Mahmut?
Geldim geldim arkandayım.
Yukarı doğru çıkıyorum. Buradan merdivenden çıkacağız. Ana uçağı çalıştırmış bile.
<laughs>
Sakar dur yanına bineceğim, dur dur. Aha bindim.
Atla atla.
Hi hi. Mahmut da binsin o zaman.
Bana ne, çalıyorum ben bunu. <laughs>
Oha harbiden uçuyoruz da Sakar, dikkat et.
La buraya gelin la.
Ben biliyorum ki uçurmayı bunu.
Sakar tekrardan evin üstüne çıkabilecek miyiz?
Yo çıkartmayacağım, ben çaldım bunu.
Ya saçmalama, ne çalması Sakar ya.
Of tamam tamam götürüyorum götürüyorum, dur götüreyim şunu.
Hadi havaya kaldır biraz, sola doğru çevir, sola doğru.
Aa.
Arkadaşlar başım dönmeye başlıyor, kusura bakmayın.
Tamam tamam gidiyorum.
Vallahi midem bulandı. <coughs> Sakar yavaş sür şunu.
Abi ne yapayım ya, sürmeyi çok fazla bilmiyorum.
Aa bizim ev gözüküyor Sakar sol tarafta. Ormanlıkların içinde.
Ana.
Topraktan arkadaşlar. Fakir hayatı böyle işte. Şimdi de zengin hayatını yaşıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Sakar yukarı çık kaldırman lazım, aşağı değil.
Kaldırıyorum kaldırıyorum dur.
Sakar nasıl kaldırıyorsun? Hayır patlayacak. Hayır. Sakar seni yapacağın işim ben. Allah. Ya ben dedim ya, ben dedim ya. Uf arkadaşlar.
Ne oluyor la o ses ne?
Al işte Sakar, yürü yürü yürü. Sakar sen kaç kaç.
Aa, Gel lan buraya. Bayan doktor sizi öldürecek ha, söyleyeyim.
Eee...
<laughs> E, bu ev aslında oğlum, ben burada görevliyim, artık burayı alamazsınız, giremezsiniz.
Ney, bayan doktor mu?
<laughs>
Nasıl yani lan? Bayan doktor ne mi burası?
E, ama git hadi, git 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 fakir git. Elmas sen de senin olsun. <laughs>
Benim niye haberim yok lan böyle bir şey? Mahmut gel lan buraya. Kürekle kafanı kafanı ezeceğim senin. Madem benim eşimin evi burası, niye bana söylemiyorsun lan?
Yakalayamaz.
Biz fakir hayatı
Oo.
Ee,
yaşıyoruz aşağıda. Arkadaşlar
İyi ki
bayan doktor dedi
gel buraya gel.
patlatmışım valla.
ki.
Kafana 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 vururum valla, kafana
<laughs>
Ha, beni dinle, dur dur beni dinle.
kafana.
Beni dinle, beni dinle beni.
Tamam dinliyoruz.
Ağzını burnunu kırdım.
Bayan doktor dedi ki bay doktora bunlardan bahsetme dedi. Şimdi zaten sen zengin olacak, ben fakir olacağım, ben gidiyorum. <laughs>
Nasıl, bayan doktor mu söyledi bundan bahsetme diye?
He, o çok zengin aslında, senin hiç haberin yok.
Eee ne yapacağız biz içeride yaşayacağız.
Vay be. Arkadaşlar karım bile zengin, ben fakir hayatı yaşıyorum. Bu ne böyle, moralim psikolojim bozuldu benim, alt üst oldu ya.
Abi gel gel zırhlar bizde hatta zırhlar satarız gel.
Ulan ben de bu arabayı çalmazsam ne olayım. Bana yalan söylemeyecektim bayan doktor. Şurada bir tane rampa vardı.
Arabayı bırak.
Sakar bin bin çabuk bin, Mahmut geliyor, Sakar bin.
Lan yürü.
Ulan neyse, binemezsen de bilme. Allah yanlış, hayır. Allah Allah hayır. Arkadaşlar şuna bakın ya. Ulan demek ki bayan doktor büyü yaptı. Neyse doktor ailesi, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Senin araba sürmene de sana da. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel, kaçma gel buraya. Gel buraya Sakar, kaçma, kafanı gözünü kıracağım senin. Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz eğer like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Doktor ailesine katılmayı unutmayın. Ekranda da iki tane video çıkacak. Onlara tıklayarak diğerlerini izleyebilirsiniz. İnşallah diğer bölüm zengin olurum. Gel buraya gel. Bu kürek sana az bile az. Gel buraya. Seni bugün full döveceğim.
Abi al al.
Kafana yumurta da atayım hatta şöyle. Gel buraya gel, kafanda yumurta kıracağım. Ana tavuk çıktı. Dört tane tavuk çıktı yumurtadan. Oha nasıl oldu bu? Arkadaşlar buraya kadar izleyenler yorumlara tavuk yazsın. Kalp atacağım.